Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz Hosanoğlu. Bugün yeni bir Simple Bits videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videodan itibaren neler yaptım, neler değişti, ne kadar kazandım bunları göstereceğim. Başta gördüğünüz gibi çekim yaptım. Ayın onun on birinde, onuncu ayın on birinde çekimimi yaptım. bir dolar miktarında Litecoin hesabıma da yattı, bir sıkıntı olmadı. Peki kazançlarım ne kadar arttı? Bakın en başta şöyle miktarlar kazanıyorum. Çok düşük, çok düşük. bir S-Coin on cent öyle düşünebilirsiniz. Ve kazandığım miktarın ne kadar az olduğuna bakın. üç dört ay içerisinde kazançlarım giderek artıyor. Bu her kısım sekiz saatte bir geliyor yani. Her bir bir gün bile değil. Bakın birazdan kazançları göreceksiniz. Giderek artmaya başlıyor. Artık sıfır nokta sıfır bir, sıfır nokta şeyler çıkmadım. Bakın bir tane geri gidiyorum. Bakın sıfır nokta on bir. bir sent kazanmışım. sekiz saate bir sent on yedi kuruş. Az diyebilirsiniz ama hiç yoktan iyidir. Kazançlar çok iyi. Gerçekten ciddi miktarlarda kazanç sağlıyorsunuz. Bakın bir sent kazandım, bir sent, bir sent, bir sent böyle böyle arttırıyorum miktarı. Peki ne yapıyorum? Hiç de uğraşmıyorum. Eskiden uğraşıyordum ama artık geliştiğim için bakın. Her gün Explore Block kısmına geliyorsun, geliyorum. Ben Ethereum kazdığım için Ethereum'a gidiyorum. Buradaki doğrulamayı da yapalım. Apple Spotify. Daha sonra elimdeki dominansları harcıyorum. Yaptığım tek şey bu. Tıklıyorum. Ve daha sonra günlük bir, günlük üç sent geliyor. Hiç yoktan hesabına bir dolar geliyor yani. Hiç olmayan için çok iyi bir yöntem. Hiç para yatıramayanlar için. Daha sonra level atladıysam statslerimi buraya yatırıyorum. Ve gelişiyorum. Bakın. E, kazançlarınızı arttırmanın iki yöntemi var. Birisi hesabınızı geliştirmek. Diğeri de direkt buradaki miktarınızı paraya çevirmek. Bildiğiniz gibi burada itemler geliyor. Enerji harcadıkça. Bunları satarak token elde ediyorsunuz. Buradaki tokenlarla da Rent Hardware kısmına gelip buradan hardware al alabiliyorsunuz. Ve bunlar da size günlük olarak şuradaki bound tokenleri veriyor. Ve her on bine geldiğinizde de bir dolar çekim yapıyorsunuz. Yani büyük ihtimalle bir sonraki Simple Bits videosunu paylaştığımda çekim yapmış olacağım. Onun da kanıtını paylaşırım olmazsa. Yani dediğim gibi hala siteye girmek için geç değil. Girin. Çok para kazanabilirsiniz. Bu siteye başlattığım arkadaşlarım oldu. Onlar da bir dolar çekimlerini yaptılar. Yani site ödüyor. Kapanmadan alabildiğiniz kadar paranızı alın. Dediğim gibi demiştim. Hardware kiralayabilirsiniz ya da bir şeyler yapabilirsiniz. O da marketten kendi kazdığınız havuzun çipini almak. Bu çiplerde ne işinize yarıyor? Buradaki E T H ya da kazdığınız şeyin gücünü arttırıyorsunuz. Bunun gücünü arttırınca da burada tıklayarak kazandığınızın daha çoğunu kazanmaya başlıyorsunuz ve giderek gelişiyorsunuz. Bakın bu adam dünyayı kazanıyor. Ben bir sent kazanırken adam bir dolar kazanıyor. Günlük bir dolar.
Yani burada girmek o kadar zor değil. Sadece başlayın. Görüşürüz. Bay bay.